Şimdi aynen. Bu haritaya geldiğim zaman korunaklı böyle base'in güzel olabileceği bir yer araştırdım. Genelde de Redwood zaten olumludur. Hani kullanım kaynakları için falan başarılı ekonomik yerler çıkar hep Redwood'dan. Biliyorsunuz arkadaşlar. Söylememe gerek yok. Ondan sonra ben tabi burada başarılı bir biçimde Redwood'da base'imi kurarken bu kayaların içerisine çok göz attım. Mesela dedim ki hani burada ne yapabiliriz? İşte nasıl bir yer kurabiliriz falan. Aklıma şurası geldi. Şimdi kuşu alıp uçacağım, daha rahat göreceksiniz arkadaşlarımız. Çok daha rahat göreceksiniz. Bakın. Burası bu kayaların ortasına kadar bayağı bir mücadeleyle geldik. Çünkü burada karnozauruslar falan var. Hani bayağı sıkıntı olma durumları var sevgili arkadaşlar. Onun için dedim ki hani böyle bir yere girelim. Baktım şurası doğal olarak zaten Wildcard'da bunun için dizayn etmiş. Kayaların ortasında böyle bir base noktası gördüm. İşte burada bir tane ağaç kovuğundan böyle özel girişler falan var. Dedim ki bunu şurada şu ortaya bir tane tek katlı base yapayım. Yapmaya başladım. Daha sonra şu gördüğünüz platformu çevreledim. Üstüne bakın arkadaşlar, metalden. Ondan sonra şuraya bir tane ağaç evi yaptım. İleride planım mesela bu ağaç evini şunun çatısına bağlamaktı. Buraya da korunaklı biliyorsunuz şey yaptık. Plant X'lerle döşedim. Hatta buraya geldiğiniz zaman şöyle bir avantaj da var. Bakın hani adını sen ver mesela işte. Geliyorsun ya buraya, bak burada vault'ların koyulabileceği noktalar yaptım bak. Hep vault böyle özel. Hani bir işte bir tane dinozorlar raid yaparsa buraya özel olarak şey yapamasınlar diye, açamasınlar diye. Bunlar vault'tu mesela bak. Vault koyma yeriydi, görüyorsunuz. Ondan sonra işte burayı bakın böyle ilk etapta tahtayla çevirdim. Hani base'ime bir sınır koydum. Dış moblardan korumak için dört tarafını böyle çevirdim. Ondan sonra bilmiyorum görüyor musunuz ama herhalde görünüyor zaten sevgili arkadaşlar. Ondan sonra böyle güzel bir nokta oldu. Buraya da gölün kenarına da ufak bir crop field'i koyduk. Bir dakika, ben şeyi ayarlamaya çalışacağım. Bir saniye arkadaşlar. Şuraya aynen chat şeyini koyalım. Bakın bunun da tepesini kapatabilirdim de işte kuşla gelip hani buradan yürümeyelim diye. Böyle basit greenhouse ortamı oluşturduk. Bakın burada hala kaç gündür, belki koronavirüsün Türkiye'ye ilk geldiği zamandan bu yana kadar işte ne kadar geçti? 2,5 ay. 13 Mart'tan sayarsak bugün 31 Mayıs 2020.
2,5 aydır bakın burada bu şeyler, plantlar hiç bozulmadan duruyorlar. Hiçbir şekilde bozulmadan duruyorlar. Bakın hepsini ben burada fertilizer'la falan hallettim, yaptım. Bu da burası sulama, istediğiniz zaman genişletilebilecek şekilde. Mesela çok büyük bir operasyon tribe olsa mesela bunu sağdan sola bu boşluklara geliştirebilecek şekilde ufak bir taş platformu kurmuş oldum. Ondan sonra bu gölde canavar yok bu arada. Bu göl gayet güzel, balık tutulabilen bir yer. Hani base çok olumlu olmuştu arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Perimetrelerini de çevirdik. Yani dış sınırlarını da koruduk. Dolayısıyla burada artık moblar böyle salak sulak gelmemeye başladı. Hani olumlu oldu yani. Ondan sonra elektrik şeyini anlatayım arkadaşlar. Bakın metali kurduktan sonra buraya. Bu metali kurdum. Bakın burada altlarını hep kapadım. Özellikle base'in olduğu noktaları bakın altları hep kapadım. Ve olabildiğince bakın yerden elektrik kurdum. Tam paralel şekilde bakın tam dikdörtgeni tam düz dikdörtgen kurabilecek şekilde bakın paralel olarak elektrik sistemi çektim.
Bloodlust를 welcome.
İşte outletleri, electrical junction'ları falan. Ondan sonra bu şekilde bir başarı yapmak istedim. Bakın bütün base'in altına hiçbir şey kurmadan daha paralel çektik şeyleri, elektrikleri. Daha sonra arkadaşlar base'in içerisini göstereceğim. Bakın kapıyla şöyle bir küçük dino gate ile açılıyoruz. O büyük base'lerden kurmadık bu sefer. Eskiden izleyenler 427. Legacy server'ından hatırlayacaklardır. Önce ilk etapta şunu da anlatayım. Bu Refining Forge'ları kullandım burada. Çok uzun süre metalleri bunlarda rafine ettik arkadaşlar. Daha sonra benim level'ımı da göstereyim. Şu an 84. Level 80 olunca işte Industrial Forge'u kurdum buraya. Bu zaten bir tribe'ı, bir kabileyi tamamen ikinci seviyeye atan bir alet. Yani çok önemli bir olay esasen. Onu söyleyebilirim. Ondan sonra güzel bir base oldu aslında. Bakmayın şimdi yani ARK fazla oynamıyoruz. Belki bundan sonra hiç de oynamayabilirim ama bu yaptığım çalışmayı böylece bir videoya bağlamak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten. Ondan sonra işte bu içerisini böyle özellikle geniş yaptık. İçerisini bayağı bir geniş kullanmış olduk arkadaşlar. Hatta sayalım bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 kare arkadaşlar bakın şeyi 14 kare. Genişliği 14 kare.
14 kare boyunca gidebiliyor. Diğer tarafında hani derinliğini de istediğiniz kadar yapabilirsiniz aslında. Ben böyle yaptım. Bu Industrial Cooker'ı buraya koydum ki çok önemli bir item'dır bu.
Community Showcase welcome.
Kibble'ları falan, boyaları hızlıca yapmak için, işte hızlı hızlı oluşturabilmek için. Ona göz zevkinizi bozmamak için böyle tam tam paralelden su borusu çektim. Bakın su borusu metal. Tam o şeyden dik olarak geliyor cooker'a. Ondan sonra tam o şekilde cooker'dan şey alıyoruz. Su alıyoruz bu şekilde. Intake. Böyle bakın. Aynen intake pipe. Görüyorsunuz arkadaşlar. Aynen. Şimdi kısa bir biçimde nasıl yapabiliriz? Şu şekilde gösterebiliriz yani hani sıkıntı yok. Burada bir login odası kurdum buraya. Dur şuradan bir yemek alalım. Kendi kendine, hani kendi kendini çevirebilen bir base kurdum esasen. Burası login odası. İşte burada başka bir tribe'dan o sırada edindiğimiz şey var. Bu Dung Beetle var. Bu da ilk etapta çok önemliydi. Sonra bu Snow Owl'lar var. Kar baykuşları. Onların pellet denilen taşlarını koyduğunuz zaman fertilizer'dan çok daha iyi efekt sağlıyorlar yani. Onu da hani söylemiş olalım. Şuraya atalım bunu da. Aynen. Burada bir login et. Yani bu base'i ben tamamen tahta olarak yapmıştım ahşaptan. Ama metalle kapladık ve gayet de iyi oldu. İşte bakın. Bunları tame ettim mesela. Tek stego. Bunlar ondan sonra şu aşağıda ayrıca hiç kırılmaması için tamamen topraklamalı, yere konulmalı şey yaptım buraya. Adını sen ver, jeneratör. Hatta şunun içine de koyalım. Şuradan alalım. Şu şekilde. Sonra bu ismini siz söyleyin. İşte tek parasaur yaptık. Bunun bir özelliği var arkadaşlar. Şöyle geldiğiniz zaman alert settings yapıyorsunuz. Turret modu oluşturursanız bu size düşman mobları veya oyuncuları alarm ediyor ama daha çok yemek harcıyor. Yani yemeği şuraya bol koymanız lazım. Çünkü turret modu açıkken hayvan açlıktan ölebilir yemek yoksa. İşte burada gördüğünüz gibi bir smithy, fabricator, ondan sonra chemistry bench. Böyle güzel bir crafting noktası şöyle. Yeterli derecede elektrikler, işte içeriği koruyacak. Daha evvel içeride moblar bir nevi respawnlanıyordu. Onları bertaraf edecek bir turret sistemi. Ondan sonra şunu bir defa bir yiyelim. Şu şeyi bir et pozisyonuna çevirelim arkadaşlar. Pozisyonumuzu. Şunu bir harcayalım.
Aynen. Olumluydu çok. Yani hakikaten hani base olarak bakın tekrar çıktığımız zaman yukarıdan korunmalı. Bunlara biz çok daha fazla da Plantix koyabilirdik. Biraz daha az kaldı. Plantix'lerimizi az şey yaptık yani aslında. 3-4 sıra Plantix çevirebiliriz burayı. Böyle ufak bir base arkadaşlar Valguero'da işte. Ön planımız neydi? Buradan belki bir elevator, bir asansör kurup şuraları da hani platform şeklinde yapıp bunu ağaç evinle birleştirmekti. Öyle bir şey de yapabilirdik esasen hani artık keyfe keder yani. Buraya bir tane Behemoth Gate konulabilirdi. Şu benim Bronto'yu buraya koyuyorum şey yapsın diye. Adını sen ver. Berileri farmlasın rahat rahat diye. Ondan sonra. Ya böyle bir durumdu esasen yani adını sen ver. Şunu bir takip ettireyim bu tarafa doğru. Yani Ark Survival'daki base'im bu şekildeydi. Ama bilmiyorum yani hani devam eder miyiz?
세이어드 페테리 밑줄 TV welcome.
Veya hani belli şartlarda farklı bir upgrade'ler yapar mıyız? Veya olduğu gibi böyle bırakır mıyız bilmiyorum ama Ark Survival'da Avrupa'nın resmi serverlarında Valguera'daki minik base'im bu şekildeydi. Kendine gayet yeten, kendi kendini çevirebilen olumlu bir base'di. Hani pre-tek yani tekten evvel. Tek boss çünkü tek kişi olduğum için boss falan da yapmadım. Diğer tribe'larla da bir ittifak kurmadım. Dolayısıyla hani olduğu kadar olmadığı kadar şeklinde arkadaşlar. Bazı diğer tribe'lardan bazı dinozorlar aldım. İşte onlarla falan. Zaten buraya kadar gelmemizdeki en önemli olay Argentavis ve Ankylosaurus'tu arkadaşlar. Ya işte bu şekilde böyle bir şey. Ondan sonra mesela istediğimiz zaman ne yapıyorduk? Alıyorduk kuşu mesela. Bak burada size Valguera'daki önemli bir şey yapacağım, hatırlatacağım. Şunun içerisine biraz et koyalım. Şu kuşun.